Merhaba arkadaşlar, Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Kış transfer dönemi öncesi gündemi değerlendiriyoruz. Videoya başlamadan önce size Sorbil'den bahsetmek istiyorum. Sorbil bir online eğitim platformu. Dilediğiniz yerde kendinizi geliştirme şansı sunuyorlar. İçinde yüzden fazla eğitim ve dört ana kategori bulunmakta. Bunlar yazılım, kişisel gelişim, kariyer gelişimi ve yabancı dil. Sadece tek fiyat ödeyerek bu dört dalda eğitim alma şansınız var. Sorbil Premium aylık kırk dokuz doksan, yıllık ise iki yüz doksan T L. Sadece tek ödemeyle yüzden fazla eğitim mevcut. Yeni yıla özel zam da yok. Aksine indirim var. Size özel Sorbil Premium satın alırken transfer kodunu kullanarak yüzde yirmi ek indirim alabilirsiniz. İndirimli fiyatı iki yüz otuz iki liraya geliyor. Bu sadece koca bir yıl için ödemeniz gereken tutar. Bu arada Sorbil'in kendi geliştirdiği bir yapay zeka uygulaması da var. Biriye sor bilsin diyorlar. Ayrıca biriyle her dilde sohbet edebilir ve pratik yapabilirsiniz. Altı farklı dili öğrenmede, kendinizi geliştirmede yerli ve milli olan Sorbil size yardımcı olmak istiyor. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linkten veya arama motorunuzda Sorbil'e ulaşmak. Sir Jim Ratcliffe, Manchester United'ın hisselerinin yüzde yirmi beşini satın aldı. Glazer ailesi sonunda takımın bir bölümünü satmış oldu. Todibo transferi için kilit bir hamle olabilir. United transferde öndeydi. Ancak sonra Tottenham bir kez daha pole pozisyonunu yakalamıştı. Bu son gelişmenin anlamı Nice ve Manchester United arasında artık bir bağlantı oluştu. Sir Jim'in şirketi Nice'in sahibi. Bu bağlantının ilk meyvesi Todibo olabilir. Serbest kalma maddesi yok. United görüşmelere devam ediyor. Ayrıca P S V'nin parlayan starı Johan Bakayoko da gündemde. United mevcut kanat oyuncularından verim alamıyor. yirmi yaşındaki Belçikalı şu ana kadar P S V'de yirmi yedi maçta on üç gol pası verdi, dört de gol attı. Jeremy Doku'dan daha yetenekli diyenler var. Ancak United'ın onu transfer etmesi için en az elli milyon euro ödemesi gerekiyor. Bu arada Erik ten Hag bir kez daha son anda kurtuldu. İki gece önce on ikiye kadar dört maçta gol atamayan Aston Villa'ya karşı da ilk yarıyı iki sıfır geride kapatan bir takım vardı. Dün sabah istifa etmesi bekleniyordu. Ancak maçı üç iki çevirmeyi başardılar. Bir anda hava tersine döndü. Garip bir geceydi. Joshua Kimmich'in geleceğini takip eden tek takım Barcelona değil. Manchester City ve Liverpool'da onun durumunu takip ediyorlar. Premier Lig'in kaderini değiştirecek bir transfer olabilir. Guardiola bunun gerçekleşme ihtimalini araştırmaya başladı. Kimmich onunla beraber bir stara dönüşmüştü. Guardiola onunla tekrar buluşmayı çok istiyor. Arsenal Juventus'tan Kenan Yıldız'la görüşmelere başladı. Geçtiğimiz günlerde Juventus formasıyla gol atan en genç yabancı futbolcu oldu. Şu anda kırk milyon euro gibi yüksek bir bedel söz konusu. Kenan daha çok süre almak istiyor. Arsenal onu alırsa başka bir takıma kiralayacak. Napoli Victor Osimhen'le yeni sözleşme imzaladığını açıkladı. Osimhen yeni kontratıyla Serie A'da en çok maaş alan oyuncu olmayı başardı. Chelsea'li golcü Nicolas Jackson'ın eleştirildiği bu günlerde Osimhen'in kontrat uzatması önemli. Yeni kontratta yüz otuz milyon euroluk bir serbest kalma maddesi var. Evet, yeni bir sözleşme imzaladı. Ancak değişen bir şey yok. Nijeryalı için Chelsea ihtimali hala aynı seviyede. Yeni kontrat uzatması sadece maaşını ve serbest kalma maddesini değiştirdi.
Liverpool Napoli'den Zielinski'nin durumunu yakından takip ediyor. Ocak ayında da gündemde olacak. Olmazsa yıl sonu için görüşmeler devam edecek. Kulübün gözde isimlerinden birisi. Ona kavuşacak mı? Merakla bekliyoruz. Liverpool Palhinha yarışında değil. Evet, Ocak ayında birçok takım onu istiyor. Ancak Bayern hala önde. Onlar için pahalı olsa da görüşmeler devam ediyor. Ellerini çabuk tutmaları lazım. Çünkü her ne kadar Liverpool ilgilenmese de başka devler de var. Napoli stoper transferi için çalışma yapmaya başladı. Gündeme El Ahly'ye transfer olan Merih Demiral geldi. Onu tekrar Serie A'ya getirmek istiyorlar ve şansları da var. Kiralık olarak transferi bitirmeye hazırlar. Mourinho geçen hafta Renato Sanches'i oyuna aldıktan on sekiz dakika sonra çıkardı. Portekizli oyuncu çıkarken şaşkınlığını koruyamamıştı. Mourinho daha önce onun sakatlığı hakkında da eleştiri yapmıştı. Renato'dan sizlerin önünde özür dilemek istiyorum. Oyuna girdikten on sekiz dakika sonra çıkmak bir futbolcu için zor. Ama benim için de zordu. Bunu kariyerim boyunca üç dört kez yaptım ve kendisinden özür diliyorum dedi. Roma onun bonservisini almayacak. P S G'ye geri dönmesini bekliyoruz. Formu biraz yükselse çok yetenekli bir oyuncu. İyi halini satın alamazsın. Kötü halini ise kimse istemez. Galatasaray için de daha önce defalarca gündeme gelmişti. Ancak şu formunu görünce iyi ki gelmemiş dedirtiyor. Sürekli sakatlanmaya devam ediyor. Ayrıca şu oyuna girip çıkma olayı Roma kariyerini tamamen bitirdi. Bu arada Mourinho'nun Roma'sı stoper için Bonucci'yi transfer etmeye hazırlanıyor. Tecrübeli savunmacı Union Berlin'de istediğini bulamadı. Tekrar İtalya'ya dönmeye hazırlanıyor. otuz altı yaşındaki yıldız eve dönmek için hazır. Inter Dzeko'nun yerini dolduramadı. Thuram ve Martinez çok özel oynuyorlar. Ancak kenardan gelen golcü için Arnautovic bekleneni veremedi. Şu anda listenin başında İranlı forvet Mehdi Taremi var. Inter para ödemek istemiyor. Taremi de gelecek sezon bedelsiz olacak. Porto ile kontratı sona erince üç yıllığına Inter'e katılması bekleniyor. Ayrıca Tajon Buchanan ismi de gündemde. yirmi dört yaşındaki sağ kanat Kulüp Brugge'da forma giyiyor. Guardado'nun yerine Inter onu almaya çok yakın. Oyuncuya farklı ülkelerden de teklif var. Ancak Inter erken davrandı ve şu anda çok öndeler. Barcelona, Atletico Paranaense'den transfer ettiği on sekiz yaşındaki Victor Roque transferini duyurdu. Önemli bir hamle. Özellikle önümüzdeki yıllar için çok değerli. Bu arada Barcelona Real Madrid'le beraber Süper Lig'i kurmak için bir kez daha deniyor. Hatta Avrupa Adalet Konseyi'ne gittiler ve bunun kural dışı olmadığı kararı çıktı. Yani Avrupa Süper Ligi gibi organizasyonlara katılan takımlara herhangi bir yaptırım uygulanmayacağı onaylandı. Perez başarmıştı ki zaferi yine kısa sürdü. Çünkü dünyanın birçok yerinden futbol takımları bu yeni organizasyonu reddetti. İki yıl önce yaşananlar bir kez daha tekrar edilmiş gibi duruyor. Premier Lig takımları reddetti. Atletico Madrid ve Bayern Münih gibi devlerde biz yokuz dediler. Türkiye'den de reddeden takımlar oldu.
Projenin mantığı çok açık aslında. U E F A'yı devre dışı bırakmak. Kısaca takımların kendilerinin patron olduğu bir düzen getirmek. Real Madrid'i bu konuda anlamak lazım. Koca bir pizza hayal edin. U E F A'nın tekelinde dilim dilim dağıtılıyor. Yani Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni kazandığında bile alacağı dilim ona göre yetersiz kalıyor. Ancak yeni düzende takımların kendi arasında pizzayı dağıtma şansı var. Yani kupayı kazanan Real Madrid'in bir dilim yerine üç dilim yeme şansı olacak. Bu da bir dilim yiyen Sevilla gibi takımlarla aranın her yıl açılması demek. Yani on yılın sonunda belki de Real Madrid'de on bir tane Bellingham olacak. Sıkıysa rekabet et. Şu anda dört takım var. Henüz resmi olmasa da Napoli ve Juventus da işin içinde. Real Madrid, Barcelona, Juventus ve Napoli sanırım kendi aralarında bir lig kurup sonsuza kadar oynayacaklar. İşin şakası bir yana gerçekleşirse devrim gibi bir olay. Sadece haberleri bile Juventus'un hisse fiyatını son bir yılın zirvesine çıkardı. Real Madrid, Napoli ve Juventus daha çoğunun peşinde. Barcelona ise kendini kurtarmanın derdinde. Diğer büyük ve küçük takımlar U E F A'yı destekliyorlar. Önümüzdeki günler neler getirecek merakla bekliyoruz. Barcelona bir ön libero aramaya devam ediyor. Everton forması giyen Amadou Onana gündemdeki son isim. İngilizler en az elli milyon euro istiyorlar. Barcelona'nın bu transferi yapması Felix ve Cancelo'nun kalmasını zora sokar. Ayrıca bu paralara çıkılıyorsa Kimmich tercihi en azından taraftarın daha çok istediği bir hamle. Inter Miami Suarez'den sonraki transferler için çalışmaya devam ediyor. Şimdi Arturo Vidal'i bekliyoruz. Şilili futbolcu kısa süre önce Messi ile aynı takımda oynamak istediğini söylemişti. Inter Miami'de Beckham bu transfer için son detayları tartışıyor. otuz altı yaşındaki futbolcu kısa sürede Amerika'ya uçabilir. Antoine Griezmann Atletico Madrid tarihinin en golcü oyuncusu oldu. Çok formda, atmaya devam ediyor. otuz iki yaşındaki yıldız şu formunu keşke başka bir takımda gösterebilse. yirmi milyon euroluk bir serbest kalma maddesi var. Artık ezberledik. Ancak her geçen gün Atletico'da kalmak istiyor haberleri artıyor. Manchester City'de Kevin De Bruyne iyileşti. üç dört aydır ciddi bir sakatlık yüzünden yoktu. Onun kadroya dönmesi ligin kaderini değiştirebilir. Bu arada sezon sonunda Suudilerin en büyük önceliği olacak. De Bruyne sezonu Haaland'la kapatıp yeni sezonda Ronaldo ile buluşabilir. Gelecek sezon için Ronaldo'nun en çok istediği futbolcu. Suudi takımları yabancı kuralını değiştirmek için bir araya geldiler. Şu anda takımların en fazla sekiz yabancı hakkı var. Bu değişirse Avrupa takımlarının bayağı haline. Paris Saint-Germain Lucas Beraldo transferini tamamladı. Sao Paulo onun için yirmi milyon euro kazandı. yirmi yaşındaki stoper yeni takımına katılmaya hazır. Arsenal Ivan Toney'i alınca Eddie Nketiah'yı göndermeyi düşünüyor. West Ham, Brentford ve Crystal Palace yakın takipteler. En az elli milyon euroya onu satmayı düşünüyorlar. Sergio Reguilon Dortmund'a transfer olmak üzere. Ocak ayında en büyük hedefti ve başarmak üzereler. altı aylık bir kiralama için geri sayıma geçtiler. Tottenham'ın futbolcusu yirmi yedi yaşındaki İspanyol Reguilon United'da kiralıktı. Artık Dortmund'da kiralık olmak üzere.
Bernardo Silva'nın adı bir süredir Suudi takımlarıyla geçiyordu. Portekiz Yıldız'ın Suudi Arabistan'dan teklif almasına bir kez daha kesin gözüyle bakıyoruz. Silva konuştu. Bir gün Benfica'ya dönmek istiyorum ama bu şu anda imkansız. Çünkü Manchester City çok para istiyor. Değerim elli milyon euronun üzerinde. Hiçbir Portekiz kulübü bu parayı ödeyemez dedi. Eğer bu açıklamaların üstünden devam ederse Di Maria gibi bir kariyer sonu düşünebilir. Ancak Suudilerin çılgın teklifine henüz ne yanıt vereceğini bilmiyoruz. Leipzig Napoli'den Eljif Elmas'ı yirmi beş milyon euro karşılığında kadrosuna kattığını açıkladı. Fenerbahçe bu transferden bir buçuk milyon euro kazanmış oldu. Bir dönem Fenerbahçe ve Başakşehir'de forma giyen Giuliano Santos'a transfer oldu. Beşiktaş'ta yeni hocanın Bruno Genesio veya Sergen Yalçın olmasını bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde siyah beyazlı takım yeni hocasını duyuracak. Kadrodaki oyuncuların değerinin artması lazım. Bu halde satmak çok zor. Yani Aboubakar bile bedelsiz olarak ayrılacak. Kadroda büyük temizlik şart. Gelenler için önce gidenler olması gerekiyor. Stoper Nino için Beşiktaş bir kez daha denedi. Ancak oyuncu Nottingham Forest'la anlaştığını açıkladı. Serbest kalma bedeli olan yedi milyon euroyu iki ay önce ödediler. Jesse Lingard Beşiktaş'ta daha önce defalarca görüştü. Siyah beyazlı takım hala onunla temas halinde. Ocak ayında gündeme gelecek ilk isim olacak. Mali olarak beklentisi çok fazla. Beşiktaş şu anda bunu değerlendiriyor. Basel'da kiralık olan Yusuf Demir Ocak'ta Galatasaray'a geri dönecek. Sarı kırmızılı takım onu başka bir takıma kiralamayı düşünüyor. Çok eleştirilmedi ancak en başarısız transfer olabilir. yirmi yaşındaki oyuncu için altı milyon euro ödenmişti. Geri dönüşü şu ana kadar hiç olmadı. Mario Lemina parlamaya devam ediyor. Okan Buruk keşke benim elimde olsaydı der gibi. Lemina o kadar formda, o kadar değerli. Sakatlanmaması ayrı bir güzellik. Gabonlu Yıldız'ın sezon sonunda geleceği merak konusu olacak. Galatasaray'ın şansı az. Çünkü şu anda Premier Lig'den onu almak çok zor. Bradley Locko için önce Angelino'nun ayrılması gerekiyor. Genç sol bek konusunda önemli gelişmeler var. Galatasaray Boya gibi onu da parlatabilir. yirmi bir yaşındaki oyuncunun değeri her geçen gün artıyor. Transferin bir an önce tamamlanması mali açıdan büyük artı olacaktır. Zaha'ya Suudi Arabistan'dan bir kez daha teklif geldi. Sarı Kırmızı takımın Ocak ayında onu satma şansı var. El Nasır yabancı kuralı değişirse onu kadroya katmaya hazır. Zaman zaman parlasa da beklenen etkiyi gösteremedi. Zaha şu anda kalmak istiyor. Sezonun ikinci yarısıyla formunun yükseleceğine inanıyor. Nelson da süre almaya başladı. Ancak bu tamamen Sanchez'in yokluğuyla ortaya çıktı. Danimarkalı Ocak'ta veya sezon sonunda ayrılacak. Hala aynı fikirde. Okan Hoca ve yönetim onun yerine de bir stoper bakmaya devam ediyor. Fenerbahçeli Crespo'ya Braga resmi teklif yaptı. Onlar Bruma'dan çok mutlular. Tekrar Fenerbahçe'den bir transfer yapmak istiyorlar. Fenerbahçe Ocak'ta oyuncu satmak istemiyor. Braga'nın çılgın bir teklif yapması gerek.
Joshua King sürekli yedek olmasına rağmen oyuna girince çok etkili oluyor. Devre arasında Fenerbahçe kesin teklif gelecektir. Ancak satılması durumunda Ocak ayında aynı yeteneklerde birini bulmak da çok zor. Eric Dier da tıpkı Lindelöf gibi stoper için gündeme geldi. Ancak onun için Bayern ve Sporting de masada. Bu arada Lindelöf için de United'da stoper hattı eksik. Ayrıca Varane da takımdan ayrılabilir. O gidince Lindelöf'ü hiç bırakmazlar. Umut Nayir için İstanbulspor teklifi yaptı. Umut adına daha çok süre almak için iyi bir transfer olur. Ancak Fenerbahçe'de kalmak onun için çok daha değerli. Batshuayi sezon sonunda bedelsiz olacak. Fenerbahçe onu bedavaya kaybetme riskine hazırlıklı. Şampiyonluk için bunu göze alıyorlar. Ancak ayrılmak için Ocak'ta ekstra bir hamle yaparsa hala plan Weghorst. İbre tamamen ona dönmüş durumda. Fenerbahçe'de Krunic'i bekliyoruz ama Jorginho ismi yine gündeme geldi. Daha önce geleceğim hakkında karar vereceğim demişti. Hem Suudi Arabistan hem Lazio'dan ilgi var. otuz iki yaşındaki orta saha Fenerbahçe'nin Ocak ayında teklif yapacağı isimlerden birisi olacak. Krunic ve Jorginho aynı mevkinin oyuncuları. İkisinin birden gelmesi beklenmiyor. Ama Fenerbahçe iki tarafla da pazarlık halinde. Trabzonsporlu Onuachu'ya Premier Lig'den ilgi var. Bordo Mavili takımın onu tutması artık çok zor. Umut Bozok Konyaspor'a transfer olabilir. Trabzonspor'da bir geleceği yok. Yeşil Beyazlılar'da bir forvet arıyor. Umut hamlesi çok olası olabilir. Nwakaeme Trabzonspor'a dönecek. Sadece tarih konusunda net olamıyoruz. Çünkü oyuncunun Arabistan'dan ayrılacağı zaman belli olmadı. Başakşehir Josef'ten sonra Kayserispor'dan ayrılan Olivier Kemen'i de transfer etti. Pendikspor Belhanda ile görüşüyor. otuz üç yaşındaki faslı on numara devre arasında transfer olabilir. Fatih Terim Panathinaikos'un başına geçti. Uzun süredir takım çalıştırmayan Fatih Hoca'nın yeni durağı Yunanistan oldu. İlk transferi Bakasetas olabilir. Trabzonspor onu satmanın yollarını arıyor. Devre arasında Fatih Terim'in istediği oyunculardan birisi.